Değerli konuklarımız, Yerel Yönetimler Başkanı, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Özhaseki alana teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Hoş geldiniz başkanım. Sayın AK Parti İl Başkanım, değerli protokol üyeleri, kıymetli basın mensupları, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz Yeşil Karaağaç Mesire alanımızın aynı zamanda da Gurbetçi Festivalimizin açılışına hoş geldiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Uşak Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çakın'ı alkışlarla kürsüye davet ediyorum.
Yapmış olduğumuz, yapımını tamamlamış olduğumuz mesire alanımızın açılış programına ve özellikle de yurt dışında memleket hasreti çeken hemşerilerimizle buluşmak için gerçekleştirmiş olduğumuz Gurbetçi Festivalimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Şehrimizin pek çok değerini ortaya çıkarmak, güzelliklerini ortaya çıkarmak düsturuyla başlatmış olduğumuz bu çalışmayı çok şükür halkımızın özellikle hafta sonlarında aileleriyle birlikte keyifli vakit geçirebilecekleri bir ortama dönüştürmenin mutluluğu içerisindeyiz. Yaklaşık 254 bin metrekare karasal alan, 200 bin metrekareye yakın da göletiyle toplamda 450 bin metrekarelik bu alanda yapmış olduğumuz çalışmayla inşallah Uşaklı hemşerilerimizin nefes alabilecekleri, keyifli vakit geçirebilecekleri bir ortamı temin etmiş oluyoruz. Birinci etabını tamamlamış olduğumuz mesire alanımızda bundan sonraki aşamada da hızla şehir merkezimizde yer alan at çiftliğimizi bölgeye taşımayı ve arkasından da yine vatandaşlarımızın istifadesine sunacağımız sosyal tesislerimizin de açılışını gerçekleştirerek inşallah bölgeye değer katan, memleketimize değer katan güzel bir eseri de sizlerin hizmetine sunmuş olacağız. Bugün yine gurbetçilerimizin bizden talepleri doğrultusunda, zira bize gelen mesajlarda sık sık dediler ki gurbetçi hemşerilerimiz, festivaller, etkinlikler hiç bizim olduğumuz zamana denk gelmiyor. Biz de memleketimize geldiğimiz zaman Uşak'taki hemşerilerimizle kaynaşabileceğimiz, vakit geçirebileceğimiz, eğlenebileceğimiz bir ortam, bir festival bizim için de yapar mısın başkanım demişlerdi. Biz de tamam dedik ve arkadaşlarımızla birlikte Gurbetçi Festivalimizin ilkini tertip ettik. İnşallah bundan sonraki yıllarda hemşeri bağlarımızı daha da güçlendirerek gençlerimizin, özellikle yurt dışında yaşayan gençlerimizin, çocuklarımızın memleketlerini unutmaması, milli manevi değerlerinden uzaklaşmaması için yerel yönetim olarak da üzerimize düşen görevler olduğunun farkındayız. Bunları yerine getirmek için de inşallah başlangıcını yapmış olduğumuz bu festivalle beraber birçok yurt dışında yaşayan gencimizle Uşak'taki yaşayan gençlerimizi bir araya getirecek projelere de imza atmayı hedefliyoruz. Bu konuda da çalışmalarımızı başlatmış durumdayız. İnşallah hemen bu festivalimizin ardından yine bu sene malum Uşak'ımızın kurtuluşunun 100. yıl dönümü. Bizim için son derece anlamlı, kıymetli. Sene boyunca yapmış olduğumuz pek çok etkinlikleri inşallah 1 Eylül Kurtuluş Haftası'nda da taçlandıracağız. Çok güzel etkinliklerle, festivallerle, organizasyonlarla dolu dolu yaşayıp bu toprakların hangi şartlar altında kurtarıldığını, bugünlere nasıl gelindiğini ve bundan sonra da bu güzel memleketimizi muhafaza etmek için neler yapmamız gerektiğini hissettirecek çalışmaları da inşallah bu hafta boyunca yapacağımız etkinliklerle göstereceğiz. Ben bu açılış programımıza Katılımlarından dolayı başta Genel Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu başkanımız olmak üzere tüm misafirlerimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum. Tüm hemşerilerimize 4 gün boyunca keyifli, eğlenceli, güzel bir festival geçirmelerini temenni ediyorum. Uşak'a, memlekete bir AK Parti belediyesi olarak gönül Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde, onun gösterdiği istikamet doğrultusunda en güzel şekilde bundan sonra da her bir ferdimize hizmet etmeye devam edeceğimizi ifade ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
AK Parti iktidarları hep belediyecilikle kendini göstermiştir ve 1994 yılından bugünlere kadar Türkiye'mizde pek çok belediyede bu imzayı atmıştır. Aynı zamanda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde tüm Türkiye'de bu hizmetleri hayata geçirmiştir. Uşak'ta da AK Parti belediye başkanlarımız bugüne kadar pek çok hizmetler yapmıştır. Bu dönemde de sizlerin verdiği destekle Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Çakın'ı seçtiniz. Allah sizlerden razı olsun. Bu hem altyapı olsun, üst yapı olsun, bu gibi hizmetleri yürütürken de diğer taraftan da sosyal belediyecilik anlamında ve vatandaşlarımızın isteklerini yerine getirme anlamında gerçekten de bugüne kadar pek çok hizmetler yaptı. Bunlardan bir tanesi de festivaller. Şimdiye kadar belki bizim aklımızdan geçmeyen gurbette yaşayan kardeşlerimizi düşünmüş ve gerçekten de sizlere çok büyük değer bizler de veriyoruz ama o bizden önce davranarak bu festivali hazırlamış ve bu festivali inşallah bu festivalde siz de Uşak'la hemşerilerimizle beraber gönlünüzce eğleneceksiniz diyorum. Bu festivalin hazırlamasında emeği geçen başta belediye başkanımız, belediye çalışanlarımız, katkı veren tüm herkese canı gönülden teşekkür eder. Hepiniz saygıyla, hürmetle selamlarım.
Bugün özellikle daha önce merkeze bağlı Karaağaç köyümüz olan, daha sonra düzenleme ile Yeşil Karaağaç mahallemiz olan ve şehrimizin çok yakınında ama bugüne kadar özellikle çevresel düzenlemeleri ve piknik alanlarının planlaması çerçevesinde eksik kalmış ve belediye başkanımızın 2019 seçimleri sırasında özellikle bu bölgedeki alanın vatandaşımızın hizmetine sunulmasına ilişkin taahhüdünün yerine geçirilmesini görmekten duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyor ve değerli belediye başkanımıza bugün bu hizmeti şehrimizle buluşturduğu için sizler adına, şehrimiz adına teşekkür ediyorum.
Özellikle bu festivalle birlikte aslında bütün şehrimize Yeşil Karaağaç'ın bu güzelliklerini de yeniden gösterme ve yeni haliyle milletimizin hizmetine sunma sürecini de yaşıyoruz. Belediye başkanımızın ve tüm ekibinin bu bölgede ortaya çıkan bu alanın oluşturulmasından dolayı vermiş oldukları katkılardan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Uşaklı hemşerilerim, hanımefendiler, beyefendiler, ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Belediyemizin açılışını yapmakta olduğu bu mesire alanın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biz büyüyen bir milletiz. Daha çok güzel işler yapan bir milletiz. Başımızda Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çok çalışan da gayretli, dirayetli bir ekibimiz de var. İnşallah gelecek günler hepimiz için daha iyi olacak. Dün yurt dışına giderken yurt dışındaki devlet başkanları, Türkiye'den gelen başbakanlar, cumhurbaşkanlar bizden kaç lira para isteyecek acaba diye gözüne bakılan bir ülke iken şimdi Cumhurbaşkanımızla görüşmek için sıraya giren birçok devlet adamı olduğunu biliyoruz. Yakinen şahidim, devlet başkanları görüşmek istediklerinde 3 gün sonraya, 4 gün sonraya randevu veriliyor. Telefon görüşmesine bile. Sayın Cumhurbaşkanımız gittiği zaman yurt dışında Allah'a şükür bu Türk milletinin onurunu temsil ediyor ve dimdik oralarda bizi temsil etmenin gururunu hepimiz yaşıyoruz. Bir taraftan da ülkede yapılan güzel işler elbette ki onu oralarda daha da güzel bir şekilde bizi temsil etmesine vesile oluyor. Şimdi biz birkaç gündür buradayız. Benimle beraber Ankara'dan gelen 10 milletvekili arkadaşımız var. Onlarla biz Uşak'ımızı 3 gündür geziyoruz. Vatandaşlar dinliyoruz. Sonra yapılanları izliyoruz ve anketler de getirdik. Başkanımla birlikte değerlendiriyoruz. Anketlerden çıkan sonucu söylüyorum. Mehmet Başkanım herkes sempatik buluyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Sempatik hakikaten ya. Gencecik bir arkadaş. Ben adaylık dönemini düşünüyorum. İşinden biz zorla kopardık. Ben adayım demedi bize. Sen geleceksin dedik. Uşak'a hizmet edeceksin. Zamanında beni de öyle zaten babamın yanında dükkandan götürmüşlerdi. İlle ben istiyorum diyen adamdan korkulur. İlle ben yapacağım. Oraya asılıyorsa böyle bir dakika ya bir şey var burada denilir. Ama gidip gel kardeşim sen buraya hizmet et deniliyorsa, bu işin ehli sensin deniliyorsa o takdir edilecek insandır. Mehmet Bey de zamanında biz işinden gücünden koparıp getirdik. Anketlerde herkes diyor ki Mehmet Başkan güvenilir insan. Allah'tan korkar.
Kul hakkına riayet eder. Yetim malına elini uzatmaz. Hakikaten anketlerde bunu görüyoruz ama arkadaşımızın da işe gelirken kendi özel arabasıyla gelmesi bile takdire değer. Allah kendinden razı olsun. Cenab-ı Hak ona hayırlı uzun hizmet ömürleri versin diye dua ediyoruz. Kazasız belasız günler geçirmek adına Ya Allah, Bismillah deyip açıyoruz. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
İyi yemek.
Oraya o taşları doldurursan su geliyorsa tutar.
Evet.
Böyle mi Ayşe Hanım? Nasıl vaziyet?
Evet, Sayın Bakan böyle iyi.
Sayın Bakanım.
Lale Ahmet. Gölgede su. O günlerden bugünlere. Elhamdülillah.
Yaşar.
O tarafa doğru. Buyurun. Esnaf.
Bu iş azim ister. Sonuna kadar kararlılıkla gitmek ister. Gayet
Oynamıyorlarmış zaten, değneğe vuracaklar diye biliyorum.
Sizi karşılamaya geldim.
Başkanım şöyle.
Gel başkanım gel.
Hadi bakalım bir tane. <laughs> Başkanım gel, bir şey yapmaz başkanım. <laughs> Yine de garanti alalım.
Atışını diye diyor. Atışını çok seviyorum.
Eyyamı bahur günlerindeyiz. Onun için su çok lazım.
Evet, evet.
Arkadaşlar bu susuz olmaz aman.
Hemen su getir.
Arkadaşlar, Sayın Bakanım su lazım. Gerçi sular
Daha estetik akıyor. Aynen şöyle baksana ne kadar.
Bir tane daha söyleyebilirim.
Aman.
Aman aman lütfen. Yeterince kulaklarımızın pasını sildi.
Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. İyilikten vazgeçmezler, herkes sever onları.
Değişik hareketler.
Alıyorum.
Avrupalı Türkler Uşak Buluşması.
Rafadan Tayfa adına alıyoruz çiçeğimizi. Çok teşekkür ediyoruz.
Saçımı sen taradın.
Aqua Park'a. Balıklar hava güzelmiş, değişikmiş.
Ellerinden alır kucak.
Burada. Ellerimi
Tersine.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bu ilgi. Merak edenler var mı? Şeker ölçümü de yapıyoruz. Onu az, az. İyi akşamlar. İnşallah. Güzel olacak inşallah. Söylüyorsunuz, öğrenmişsiniz yani.
Ya festivalden dolayı başkanım.
Hayır, festivalden. Her şey yolunda inşallah. Hadi bakalım, 4 gün boyunca inşallah. Program hava sıcak, yorulmuştu. Kolay gelsin.
Dünyalara değişmem, sen her şeyden. Ben de zincirlere sığmayan. Her teline açmaz o. Seninle can vermeye
Eskiden ben başkaydım, her şey tam
Hazır mıyız? Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil.
Haydi Uşak, başkanımız için el salla!